Kemal Arap أنا من İskenderun. Kolay gelsin. Hadi kolay gelsin, hoşça kalın. Kolay gelsin, merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz.
ممنونة أنا منك. كيفك أنت منيحة إن شاء الله؟
الحمد لله، الحمد لله والشكر لله يا رب.
هذه قواكي الله.
Teşekkürler abla.
بكرة عيد العمال، نحن جينا لنعزمكم. نحن حزب الدام، أنا رئيس المشاركة حزب الدام.
Ee, تسلموا، شكرا كثير.
بكرة بننطركم تفضلوا للمظاهرة العمال.
إن شاء الله يا رب.
Etmeye geldiler. Emekçi bayramınız kutlu olsun şimdiden diyoruz.
Emek verdiğini ve alın teri döktüğünü hepimiz çok iyi biliyoruz. İşçilerin emeği ve alın teri olmazsa hayat olmaz, hayat durur. O bakımdan sizlerin emeği gerçekten son derece kıymetli ve emeğimizin hakkını bu sistemden, iktidarlardan daha güçlü bir biçimde alabilmek için bizlerin örgütlü mücadeleden başka bir şansı yok. Mevcut olan kapitalist sömürücü sisteme karşı işçileri daha güçlü kılacak, haklarını almaları için daha güçlü sonuçlar verecektir. Buna inanıyoruz. Türkiye'de ne yazık ki sadece tabii ki Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde işçilerin, emekçilerin ezildiği bir kapitalist sistemin çarkı içinde yaşamak durumundayız. Emekçilerin mücadele günü ve sizleri bizler bir Mayıs'a davet etmek için geldik. Yarın Kadıköy'deki mitingde DEM Parti olarak kortejimizi oluşturacağız. Ee, ve işçilerin, emekçilerin yaşadıkları sorunlar başta olmak üzere hak talepleri, onları yarın alanlarda, meydanlarda dile getireceğiz. Ne yazık ki emekçi kardeşlerimiz kapitalist sistemin sömürü çarkı içinde neredeyse her sektör ezim ezim eziliyor. Bütün sektörler, bütün sektörlerde çalışan işçi emekçi kardeşlerimiz çok zor koşullarda ve özellikle Türkiye'de uygulanan bu son politikalarla Türkiye'de inanılmaz derecede bir açlık ve yoksulluk baş göstermiş. Bugün asgari ücretli ne yazık ki geçinemez bir halde, emekliler geçinemez bir halde, çalışanların doğru düzgün iş güvenceleri yok. Bu anlamıyla bizler DEM Parti olarak gerek parlamentoda gerekse alanlarda, meydanlarda örgütlü mücadele yürüten işçi emekçi kardeşlerimizle, yoldaşlarımızla beraber bu mücadeleyi yürütüyoruz. Ne için yürütüyoruz? Ekmeğimiz büyüsün diye yürütüyoruz. Ne için yürütüyoruz? Daha sağlıklı koşullarda çalışabilelim diye yürütüyoruz. Başta kadınlar olmak üzere emeği sömürülen bütün işçi kardeşlerimizin hakları için bu mücadeleyi yürütüyoruz. Ve kurtuluşumuzun tek yolu var, gerçekten örgütlenmek.
Ve yarınki bir Mayıs'ı biz bu anlamıyla bir adım olarak da görüyoruz. O yüzden sizleri yarın bir Mayıs mitinginde alanında haklarınızı savunmak için de ve hep birlikte bu hakları savunmak için bekliyoruz.